Hukuk ve Adalet Ders Kitabı Sayfa 65 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Hukuk ve Adalet Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 65. CİMER ve BİMER gibi bireylerin sorunlarını doğrudan çözmeye çalışan uygulamalar, hak ve sorumluluk açısından bireylerin hayatını nasıl etkilemiştir? Tartışalım. Cevap: CİMER ve BİMER gibi uygulamalar bireylerin hayatını olumlu yönde etkilemiştir. Vatandaş ve Cumhurbaşkanlığı makamı arasındaki kopukluğu gidermiş ve vatandaşlarımızın elektronik posta yoluyla Cumhurbaşkanlığı makamına ulaşabilmesini sağlamıştır. İnternetten araştırma yaparak UYAP ile ilgili aşağıdaki tabloda boş bırakılan yerleri dolduralım. Cevap: Uygulama kimlik kartı adı, Ulusal Yargı Ağ Bilişim Sistemi internet adresi, https://www.uyap.gov.tr içeriği, Ulusal Yargı Ağ Bilişim Sistemi kısa adıyla UYAP, yönetim bilişim sistemlerinden biri olan yargı birimlerinin ve Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı'nın merkez birimlerinin iş süreçlerini hızlandıran, güvenilirliğini arttıran ve kurumu kağıtsız ortama taşıyan bir bilgi sistemidir. Kullanım şekli, elektronik ortam, yararlanabilen kimseler, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, hukukla ilgili sunduğu bilgi ve belgeler, ulaşılmak istenen bir davayla ilgili bilgi, belge ve arşivler. 1. Yukarıda incelediğimiz uygulamaların benzer ve farklı özellikleri nelerdir? Cevap: E-Devlet, BİMER, CİMER, UYAP gibi uygulamaların benzer özellikleri vatandaşların dilekçeleri, talepleri ve isteklerini elektronik ortamda almaları. Farklı yönleri ise vermiş oldukları hizmet. İkinci, sizce böyle bir sisteme neden ihtiyaç duyulmuştur? Cevap: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ile devlet arasındaki iş ve işlemlerin daha hızlı ve sağlıklı bir şekilde yürütülmesi için böyle bir şeye ihtiyaç duyulmuştur. Üçüncü, hukuki bilgi ve belgelere ulaşmak için siz nasıl bir sistem tasarlamak istersiniz? Neden? Cevap: Hukuki bilgi ve belgelere ulaşmak için bir Android uygulama yapmak isterdim. Bu uygulamaya üye olanları hukuki bilgi ve belgelere çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilecekler. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Hukuk ve Adalet Ders Kitabı Sayfa 65 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.